Merhaba arkadaşlar, Airdrop Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'da düzenlenen bir öğren kazan ve al-sat etkinliği var. Hemen onu inceleyelim. Etkinliğe gelebilmek için burada posterler bölümünün altında bulunan daha fazla butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran geliyor ve burada en yeni etkinliklere tıklıyoruz. Hemen sayfaya bekliyorum. Arkadaşlar burada Galaxy projesinin G A L token'ı var. Bunun etkinliğinden bahsetmiş. yetmiş beş bin dolarlık bir havuz var. Hızlı bir şekilde etkinlik detaylarına bakalım. Etkinlik bugün başlamış. beşinci ayın altısıyla beşinci ayın on dördü tarihleri arasında bir haftalık bir etkinlik. Etkinlik on dördü saat, e, öğleden sonra üçte bitmiş olacak. Katılmak için diyor buradaki, e, tuşa basınız diyor. Arkadaşlar buradaki linke tıklıyoruz ve buradaki butona basarak aktif hale getiriyoruz. Aktif olduğunda Trade Now yazdığında anlayabiliriz. Burayı kapatalım ve etkinlik sayfasına geri dönelim. Arkadaşlar burada promosyon A ve promosyon B şeklinde toplam ödül havuzunu ikiye ayırmışlar. altmış bin dolar öd-, promosyon A'da, on beş bin dolarsa promosyon B'de yer alıyor. Promosyon A'yı incelediğimizde etkinlik süresi boyunca en az elli gal tutarında net alım yapan veya geçerli gal alım satım çiftlerinden en az otuz beş gal alım satım hacmine ulaşan diyor. Arkadaşlar al sat yapıyoruz ve al sattığımız toplam adet bize otuz beş tane gal olmalı. Bunu tamamladığımızda buraya katılıyoruz. Gal tanıtım makalesini okuyun ve kısa testi çözün diyor. Testin cevaplarını videonun altına koyacağım. Oradan hızlı bir şekilde testi çözebilirsiniz. Tamam. altmış bin dolar değerinde G A L token kuponlarına ödül havuzunu, e, pay almaya hak kazanacaktır. Ödüller hak kazanan kullanıcılar tamamı tarafından doğru yanıtlanan tüm sorular ile orantılı olarak bir kullanıcı tarafından doğru yanıtlanan tüm soruları temel olarak dağıtılacaktır. Arkadaşlar, e, bir kişi, e, on tane soru var diyelim. onu doğru cevapladı. Diğer kişi on tane soru var, beşini doğru cevapladı. Burası havuz on beşe bölünecek ve, e, bölünen kısımdan on beşini bir kişi, yani iki kişi olduğunu varsayıyorum. Biri, diğerini ise beşini de biri alacak. Yani ne kadar çok doğru cevaplarsanız o kadar çok pay alacaksınız. Burada hak kazananlar için ödül hesaplamadan bahsetmiş. Benim anlattığım şeyi burada farklı bir şekilde ifade etmiş. Promosyon B'ye bakalım. on beş bin dolar değerinde bir havuzdan bahsediyor. Geçerli alım satım çiftlerinden en az yirmi tane gal alıp satmamızı istiyor. Yani hacim oluşturmamızı istiyor. on tane alıp on tane sattığımızda yirmi tane Galaxy Token etmiş ediyor. Olmuş oluyor. Promos-, formdaki promosyon posterini sosyal medyada paylaşan ve paylaşımın ekran görüntüsünü buraya gönderen kullanıcılar on beş bin dolar değerinde G A L tokenları eşit olarak paylaşacaktır. Burada bir sınırlama yok. bin kişi paylaşırsa ona göre pay alacağız. beş yüz kişi paylaşırsa ona göre pay alacağız. Biz buradan çok basit bir görev olduğu için hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirelim.
Formdaki promosyon posteri diyor. Hızlı bir şekilde bakalım hangisiymiş poster. Burada posterin nerede olduğu yazıyor mu? Burada herhangi bir poster bilgisi yok. Bunun için yapacağımız şey arkadaşlar, poster olmadığı için hızlı bir şekilde tekrar kontrol etmek istiyorum. Poster linki vermişler mi diye. Poster linki vermemişler. Bunun için yapacağımız şey, buranın ekran görüntüsünü alıyoruz. Twitter'a giriyoruz. Buradan tweet diyoruz. Bunu yapıştıralım. Ve böyle bir ekran gelmiş oluyor. Zaten burada e, projenin tanımını, adresini yazmış. Yani burada projenin ne olduğu gözüküyor. Bunu paylaşıyoruz. Hızlı bir şekilde buraya da Binance'ı etiketleyelim. Binance ve buradan öteki neydi? G A L token'dı. Project Galaxy'yi de etiketleyelim. Retweet diyelim. Arkadaşlar bu şekilde bunun ekran görüntüsünü alıyoruz. Ekran görüntüsünü bizden istenilen yere buraya yüklüyoruz. Submit diyoruz. Bu görevde bu kadar başarıyla tamamlamış oluyoruz. Bu projeyle anlatacağım başka bir şey yok. Burada hüküm ve koşullar var. Bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Eğer Binance üyeliğiniz yoksa videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz veya buradan üye olabilirsiniz. Promosyona katıl tuşuna kesinlikle basmanız gerekiyor. Yani şu tuşa basmanız gerekiyor. Eğer buna basmazsanız etkinlik daha sayılmıyor. Kimlik doğrulama işlemini etkinlik bitinceye kadar tamamlamanız gerekiyor. Ve buradaki al-sat çiftlerinden işlem yapmanız gerekiyor. U S D T, B N B, B U S D T ve B T C şeklinde G A L çiftlerinden işlem yapmanız gerekiyor. Ödüller on dört gün sonra dağıtılacak. Pardon, on dört gün geçerlilik süresi olacak. Kaç gün sonra dağıtılacağı nerede yazmış ona bakalım. Sanırım yine etkinlik bittikten iki hafta sonra dağıtılacak. on dört gün boyunca geçerlilik süresi olacak kuponların, eğer kullanmazsak kuponlarımız iptal olmuş olacak. Tamam, burada herhangi bir ekstra bir şey bilmemize gerek yok. Bu etkinlik bu kadardı. Yeni etkinlikler yine gelmeye devam edecek. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımıza da gelerek takıldığınız yerlerde bilgi alışverişi yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.